Değerli mahalle sakinlerim, kıymetli kurban bağışçıları. Evvela hepinizin geçmiş bayramını tebrik ederim. Vazifemiz süresince 3. Kurban Bayramı'nı da sizlerle beraber geçirmenin mutluluğunu yaşadık. Geçirmiş olduğumuz Kurban Bayramı'nda hayır sahiplerimizin katkılarıyla ihtiyaç sahibi ailelerimize kurban paylarımızı ulaştırdık. Bu konuda 3 bayramdır Kuzeykent Mahallesi Muhtarlığımızı aracı tutan siz değerli bağışçılarımıza muhtarınız ve ihtiyar heyeti üyelerim adına teşekkür ediyorum. Bununla beraber geçirmiş olduğumuz iki kurban bayramından çıkardığımız derslerle bu kurban bayramına yine bağışçılarımızın desteğiyle muhtarlığımıza bir adet derin dondurucu kazandırarak hazırlandık ve karşıladık. Sizlerin muhtarlığımıza göstermiş olduğu hem bağışlar hem paylar konusunda teveccühlerinize tekrar tekrar teşekkür ederim. İnşallah Kuzeykent Mahallesi Muhtarlığı'nı el birliğiyle yardımlaşarak daha ileriye götürerek 30 bin nüfuslu bir mahalle olmanın büyüklüğünü sadece rakamsal boyutta değil, hizmet boyutunda da daha ileriye taşıyacağız. Bugüne kadar göstermiş olduğunuz teveccühlerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah birlik beraberlik içinde daha nice bayramlar görmek nasip kısmet olur. Sağlıcakla kalın lütfen.